Arkadaşlar merhaba. Bugün e, kahin çağrısı etkinliği yapacağız. Kahin çağrısı yaparken nelere dikkat etmeliyiz? E, neye göre, hangi fraksiyondan, yani buradakilerin hangisinden çağırmamız gerekiyor? Amacımıza göre nasıl yapmamız gerekiyor? Buna bakacağım. Bunları anlatacağım. Ve yüz yetmiş dört tane var. yüz yetmiş tane falan yaparız herhalde kahin çağrısı. E, videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzleyicilerin çoğu abone olmayan kullanıcılar. O yüzden kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi şöyle bir etkinliğimiz var. Genelde bu kahraman çağrısını, işte dilek jetonlarını ve kahin çağrılarını zaten etkinlik geldiğinde yapın. Mesela bunları artı kazanacağız şu an. Ben normalde yüz altmış tane kahin çağrısı yapsaydım her türlü zaten o yüz altmıştan ne elde edeceksem bunları elde edecektim. Ama burada artı olarak mesela aşkınlık çekirdeği, kahraman geri dönüştürmek için ruh sembolü, şanlı kalıntı. Burada kahramanlar her zaman o kadar önemli olmasına gerek yok. Yani şuradaki verdiği şeyler daha önemli. Tabii ki buradaki kahramanlar da işinize yarayabilir. Bunları ek olarak alacaksınız. Şimdi şöyle yapacağım. yüz altmış tane var. Şimdi benim amacım, bunların da tek tek videoları gelecek. Sadece bu hesaptaki kahin çağrısı değil, birkaç hesapta daha yapacağım. Neye göre yaptığımı, nasıl yaptığımı hepsini göstereceğim size. Şimdi burada önemli olan ne biliyor musunuz? Bir, bir, bir sürü kahramanımız var. Ama önemli olan yemek kahramanı, yani yem kahramanı e, bulmamız gerekiyor. Neden? Mesela benim geçen e, Dilek Jetonu etkinliği yapmıştım. Onun videosunu çekmedim. Ama oradan mesela gördüğünüz gibi burada sekiz tane penny var. Yani şuradan sekiz tane penny çıkıyor. Burada var mı hiç? Burada yok. Bir tane kalmış. Onu da e, mağazadan, yani şu pazar yerinden şuradan alırsam, ki buradakileri de gördüğünüz gibi almışım. elli K'ya, bundan yüz seksen altı K var zaten, bile bile harcamadım. elli K'ya bunu aldığım an ben E beş bir penny yapabiliyorum. Ama benim E beş penny yapmam için mesela E birden E ikiye geçirmek için dokuz yıldız, E ikiden E üçe dokuz yıldız, pardon E bire dört, dokuz yıldız, E ikiye dokuz yıldız, E üçe, E dörde ve E beşe on yıldız bir kahraman istiyor. E peki yani mesela bu Norma e, ya da Ölüm Yeminli gibi kahramanları da ben on yıldız yapamıyorum. Çünkü bu kahramanlar en fazla dokuz yıldız oluyor. Yani dört yıldızdan geliştirdiğiniz karakterleri en fazla dokuz yıldız yapabiliyorsunuz. Onun için şimdi şöyle bakacağım. Şimdi <clears throat> mesela burada iki tane field var. Mesela üç tane Aiden var. Şuraya baktığım zaman iki tane de field burada görüyorum. Yani benim bir tane daha field'ım olsa ben bunu on yıldız yapabilirim demek bu. Yani benim ölüm, yani gölgeden <clears throat> şey yapmam, kahin çağrısı yapmam mantıklı. Kahin çağrısını iki şekilde kullanabilirsiniz. Birincisi bu şekilde benim yaptığım gibi yem kahramanı yapacaksınız ve onun için mesela bir tane daha field gerekiyorsa size field için yapabilirsiniz. Ya da mesela burada e, onu yaparken üç tane Aiden var. İşte iki tane daha lazım. Onun için de yapabilirsiniz gibi gibi. Ama bunun yanında bir de şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki şimdi kahin çağrısından burada Direkt oranlar yazıyor muydu acaba? Evet, yazıyormuş. Şimdi mesela diyelim ki sizin Eloise'e ihtiyacınız var. Gelme ihtimalini burada görüyorsunuz. Şimdi daha elit, yani böyle daha güçlü ve kullanılabilir kahramanların gelme ihtimali daha az. E şimdi mesela Field'ın gelme ihtimali yüzde sıfır nokta dört. Şimdi buradan mesela atıyorum Eloise lazımsa size. Eloise'i alabilmek için de kahin çağrısı yapabilirsiniz. Ama çok etkili olmuyor her zaman. Onu da söyleyeyim. Şimdi <clears throat> buradan bir Field için yapalım. Bir de Aiden için de yapabiliriz burada. Çünkü bunlar yeteri kadar var. Şimdi buraya bakalım. Sherlock var. Sherlock'un gelme ihtimali biraz zor. Shia, Shia da zor gelir. Burada herhangi bir Sherlock ya da Shia'mız yok. O yüzden burayı bir, yani buradan yapmamız mantıksız. Burada ne var? Ignis Cross. Bunun iki tane var aslında. Var mı başka? Hmm, hayır, başka yok. Ee, Karim için yapabiliriz. Üç tane Karim var. Başka Karim yok. Evet. Bir de yani Abyss'ten yapabiliriz. Burada ne var? Hmm, iki tane var. Volt'ta bir tane var. Oberon. Buradan da olabilir aslında. Yani duruma göre. Yani şöyle yapmanıza gerek yok mesela. Sadece buraya girdiniz işte sadece kaleden yapacağım ben deyip kaleden sürekli yapmanıza gerek yok yani. Şimdi bize lazım olanlar belli. Hemen başlayalım yapmaya. Neler gelecek bakalım. Şimdi herhangi bir istediğimiz bir şey gelmedi. Bir tane beş yıldız yani. Burada bir de önemli olan şeylerden birisi de şu. Bir tane bait geldi. Ee, şu değiştirme odun neydi bunun adını unuttum şimdi. Bunun yani şu odunu e, güzel kullanmanız gerekiyor. Yani güzel bir kahraman gelebilir. Yani mesela onu da atıyorum. Eloise lazım size. Eloise elde etmeye çalışırken de kullanabilirsiniz. Ama her zaman çok verimli olmuyor. O kahramanların gelmesi genelde daha zor oluyor yani. Bunu söylemek isterim. Horus. Keşke Horus geleceğine bir tane field gene gelmedi. Yani gelmeyebiliyor yani. Bu birazcık şans eseri. Hala gelmedi. Hala gelmedi. Şimdi bir dakika şuna bir bakacağım. Şimdi ha, bunlar etkinlikten aldığımız şeyler. Şimdi gördüğünüz gibi bir sürü üç yıldız, dört yıldız bir sürü şeyimiz oldu. Buradan çok fazla yaparsanız da sıkıntınız şu oluyor. Siz mesela dört yıldız ve üç yıldız e, parçacığından birleştirmeye çalışacağınız zaman buradan bir şekilde harcayabiliyorsunuz ama üç yıldızınız bitiyor. Bir yerden sonra üç yıldız mesela atıyorum dört yıldızınız yeteri kadar oluyor burada ama üç yıldız bulmaya zorlanıyorsunuz. O yüzden de değişik yerlerden demek biraz daha mantıklı olabiliyor. Şimdi şöyle yapacağım. Hmm, birazcık da buradan deneyeceğim o yüzden. Karim gelme ihtimaline karşılık. Ee, şöyle yapabiliriz aslında. on üç tane var. Bunu da çağırabiliriz. Ona göre şey yapabiliriz. Ama neyse şuradan Abyss'ten çağıralım birazcık da.
Yani. Hmm, Arenya. Gene işimize yarar bir şey yok. Usta. Karim. Güzel, güzel. Bir Karimimiz daha oldu. Çok güzel oldu bu. Bir tane daha verirsen. Şimdi bir de buradan ne için demiştik biz? Şunun için de yapabiliriz demiştik. Böyle parça parça yapıyorum. Bak gördünüz mü? Geldi. Şimdi <clears throat> benim bunu yapmamın sebebi ne? Şundan dolayı zaten de anlattığım gibi. Mesela benim burada on bir bin parçacığım var. Bunun da videosunu çekeceğim bu arada. beş yıldız kahraman yapmakla alakalı. Şimdi ben burada bunu yaparken mesela diyelim ki dört yıldız kahramanları açtım falan bitti. Burada beş bin iki yüz tane de üç yıldız var. Şimdi sadece buradan gördüğünüz gibi dört yıldıza bakar mısınız? Burada kaç tane dört yıldız var? Ama üç yıldızlara bakın daha az. üç yıldız elde etmem zor olduğu için bunu parçala, parçalaya bölüyorum aslında. Bir abisten, bir biraz gölgeden, biraz ormandan çağırıyorum. <clears throat> Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Şuradakinin hepsini tümünü al diyelim. Şu etkinliğe gidelim. Gördüğünüz gibi bir kere, iki kere tamamlamışım baştan sona. Ee, on olan, yani on kere yaptığınızda alacağımız ödülü de almışım. Bu da ikinci ödül. Tabi bu kadar yeterli benim için. dört tane kalmış. Bir şey elde etmeyeceğim ama şimdilik bana lazım olduğu için şöyle basacağım. Tamam, bu kadar. Şimdi bu şu şekilde yapacağım bunu. Bunun videosunu da çekeceğim. Şimdi diyelim ki şu şekilde kullanacağım. Hemen burada anlatayım kısaca. Diyelim ki mesela üç tane Aiden'ım var benim ya da dört tane Field'ım var değil mi? iki tanesi burada, iki tanesi de burada. Bana bir tane Field lazım. Mesela buradan lazım olan ne var? Yani mesela diyelim ki burada işte ölüm yeminliği de mesela huysuz ceset var. Buraya gideceğim. Buradan <clears throat> huysuz cesedi değiştirip Field ya da Aiden kazanmaya çalışacağım. Burada her böyle, yani mesela buradaki şeyleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani mesela burada huysuz ceset için geçerli. Burada mesela Christian için geçerli. Yani dört yıldızdan geliştirdikleriniz için geçerli. Mesela Norma için geçerli burada da. İşte burada mesela gri gözlü için, Tale için, Zekris için ya da Yaşlı Ent için geçerli. Herhangi bir şekilde on yıldız olan bir kahramanı elde ederseniz bu sizin için çok çok daha avantajlı olur. Bunun sebebi de dediğim gibi bir bazı kahramanları siz dokuz yıldıza kadar çıkartabilirsiniz. Yani şu şunlarla ben bir sürü dokuz yıldız kahraman yapabilirim. Ya da beş yıldız yaparım. Onlar sonradan dokuz yıldız yaparım. Ama önemli olan burada on yıldız kahraman geliştirebilmek. Çünkü mesela burada Ee, ben bir karakteri mesela atıyorum. Herhangi bir karakter olabilir, fark etmez. Mesela Garuda'da göstereyim. Burada geliştirmek için dört yıldız isteyecek. Bir dahakine şey dokuz yıldız isteyecek pardon. Bir dahakine de dokuz yıldız isteyecek ama bundan sonra on yıldız istemeye başlayacak ki aynı şekilde bir karakteri E beş yaptıktan sonra baskı geliştirirken şu şekilde gördüğünüz baskı geliştirirken burada on yıldız kahraman, burada, burada ve burada da on yıldızlı kahraman isteyecek. Bakın gördüğünüz gibi. O yüzden <clears throat> on yıldızlı kahramanları yem olarak kullanmayacaksınız, yani geliştirmek için değil. Kahramanlarla ilgili e, tier list, yani hangi kahraman iyidir, hangi kahraman kötüdür videoları da çekeceğim. Hangilerini geliştirmeniz ya da hangileri birbiriyle uyumlu gibi videolar da gelecek. Şimdilik e, anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.